Kardeşler, bir beşinci dikkat edilmesi gereken husus da, mümin bir insan Allah'ın adıyla, diniyle, Kur'an'ıyla alay edilen bir yerde bulunamaz. Bulunduğu zaman kendisi alay etmiyor olsa bile alay işleyenlerle aynı suçu işlemiş olur. Nisa suresinin 140. ayeti bu hususta hiçbir tartışmaya mecal bırakmıyor. Hani filan müçtehit söyledi, filan kitabın şu sayfasında okudum demeye gerek yok. Nisa suresinin 140. ayeti. Kitapların kitabı, Kur'an, onun ayetlerinden bir ayet. Böyle müteşabih dediğimiz acaba ne demek istedi diye oturup kafa yormayı gerektiren bir hüküm de değil. Beraber dinleyelim. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ. Kitapta size indirilmiş hüküm şudur. İki nokta. Buyur ya Rabbi. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ. Nisa suresinin 140. ayetini okuyun. En اِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللّٰهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا. Allah'ın ayetleriyle inkar edilmek için ya da eğlenmek için, şakalaşmak için alay edildiği zaman, en izâ semi'tum âyâtillâh yukfaru biha ve yustehze'u biha. Allah'ın ayetleriyle, Kur'an'la eğlenildiğini duyduğunuz böyle bir şey olan bir ortamda bulunduğunuz zaman فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, orada oturmayacaksınız. فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, orada onlarla oturmayacaksınız. Diyor Allah Nisa suresinin 140. ayetinde. Hatta yehudu fi hadisin gayri. O konu kapanacak, başka bir konu konuşurlarsa o toplantıya bir daha gidebilirsiniz. Peki buna dikkat etmezsen, program bitmedi, daha açık oturum devam ediyor. Ama biri çıkmış, yahu Kur'an'ın bu ayeti anlaşılmıyor bu asırda, bana göre böyle değil diyor, Allah'ın ayetini yok sayıyor. İnkar ediyor veya eğleniyor. Peygamber niye şu kadar kadınla evlendi diyor, alay ediyor. Allah ona helal ettik sana dediği halde, peygamber niye bu kadar kadınla evlendi diyor. Onu protesto etmek için bile orada oturabilir misin? فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ. Orada bulunamazsın. İnnekum izen misluhum. Eğer siz oradan kalkmazsanız onlar gibisiniz. Dolayısıyla televizyonu açıp bu melun ne diyor bakalım diye seyredemezsin.
Allah'ın ayetlerini hafif gören gazeteye para veremezsin. Böyle bir tiyatroyu çocuğunun izlemesi için bilet parası veremezsin. Okuldan atılma pahasına bile olsa çocuğunu o toplantıya gönderemezsin. İnnekum izen misluhum. Kim var burada şimdi? Allah'ın ayetleriyle alay edenler ve onu seyredenler. Ne diyor bu mendebur, domuz herif, nereden geldi bu, casus mudur nedir diye senin merak edip televizyonda gece yarılarına kadar seyrettiğin adam. İnnekum izen misluhum. Siz de onlar gibisiniz. Ayet devam ediyor. İnnallâhe, muhakkak ki Allah, cami'ul munafikine vel kafirine fi cehenneme cemi'a. Münafıkları da kafirleri de hepsini cehenneme toplayacak Allah, göreceksiniz. Demek ki maazallah öyle bir ortamdan ölüm gelecek olsa onlarla beraber cehenneme girmek söz konusuymuş. Ayet böyle söylüyor. Mümin vakarlı insandır. Haysiyetli insandır. İmanından vakar aldığı için imanını tartışma konusu yaptırmaz mümin. Bu kafirlerin ne dediğini bilmesek tuzaklarına düşeriz. Alimallah kanserin ne olduğunu bildi de kurtuldu mu insanlar kanserden? Bir şeyi bilmek uzmanı için faydalı olabilir. Onun susmasını sağlayacak ehliyetli birisi onunla konuşabilir. Sen tiyatro seyrediyorsun, horoz dövüşü seyrediyorsun. Peygamberine cinsiyetliliğine düşkün deniyor. Sen yerlere geçmediğin halde, kalp krizi geçirmediğin halde onu dinleyebiliyorsun. Sinirlenince de vay edepsiz herif ya, bunlar nereden geldi bu memlekete diyor. Ne tepki maşallah ya. Sen televizyon seyrederken tüh melun dedin ya, adam öldü zaten adam. Güya refleks gösteriyorsun. O gece nasıl uyudun sen, peygamberine cinselliğine düşkün bir insan dendi. Nasıl uyudun? Ertesi sabah nasıl kahvaltıya gittin sen? Nasıl yemek yiyebildin? Sormayacak mı melekler?